Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine çay falı bakacağım. Bakalım e, neler var falınızda. Hepinize de teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Evet. Bir koşturmaca var. Böyle sanki atlılar gidiyor bir sürü ama hatta yani atlılar, yayalar karışık yani. E, çok böyle hani can havliyle kaçar gibi insanlar. Yani tam öyle de değil de e, doğru kelimeyi bulamıyorum. Yani böyle bir telaşla e, bir, bir şeyden kaçar gibi yani. Can havli değil belki ama bir telaş, hem bir yere yetişme hem bir şeyden kaçma. E, sanki böyle bir e, tren kaçıyor yani. E, trene yetişecekler ama arkadan da kovalayan da var aynı zamanda. E, dolayısıyla çift taraflı baskı altındalar. E, kaçmak için de acele etmeleri gerekiyor, yetişmek için de. E, ve böyle e, döke saça bir şeyleri düşüre düşüre artık geride bıraktıklarının ne olduğuna çok bakmadan ilerliyor insanlar. Böyle bir durum var. Şimdi hayatınızda ne konuda acele edip, mesela bir şeyden kurtulmak için acele edip sağda solda bir şeylerini unutuyor musunuz? Geride kalan bir şeyleri. Hani şu durumdan bir kurtulayım diye kendinizi mesela çamura bata çıka, ne, ne yaptığım önemli değil, gittiğim yol önemli değil, bana her şey mübah, yeter ki şuradan kaçayım da hangi yoldan kaçarsam kaçayım mantığıyla mı ilerliyorsunuz? Ya da bir şeylere yetişeyim, geç kalayım, işte bütün yaşıtlarım şunu yaptı ben de yapayım diye acele edip bazı şeyleri kaybetmeyi göze alıyor musunuz? Kendinizden taviz veriyor musunuz? En basiti bunun çok görülen evlilik. Bütün yaşıtlarım evlendi, benim yaşım geldi, evleneyim derler. E, sırf evlenmek için evlenirler. E, ve evlendikleri kişi o kadar uygunsuz bir kişidir ki kendilerine göre e, hani hep kendileri taviz vermek zorunda kalırlar. Tıpkı burada koşarken neredeyse kolunu bacağını unutup koşan insanlar gibi. E, kaldıramayacağınız şeyleri, aslında amenna diyemeyeceğiniz şeylere amenna demek zorunda kalmayın. Sırf bir şeyleri yapmış olmak için, sırf herkes yetişti ben de yetişeyim diye sizin için değerli olan eşyalarınızı, kıymetli olan şeyleri geride bırakıp koşmayın, koşar adım ilerlemeyin. İşte can havlini yaratan da bu zaten. E, sırtında bir e, kişiyle, bir çocukla, e, sırtında bir çocukla ilerlemeye çalışan birisi var. E, bir elinde de böyle valiz, sanki e, hani çekçekli valizler var ya, hem bir elinde valiz çekiyor, e, bir omuzlarının üstüne böyle bir çocuğu oturtmuş, diğer eliyle de o çocuğu tutuyor. E, böyle birisi var, ilerlemeye çalışıyor. Yani e, örneğin eşi ölmüş birisi olabilir veya eşi eşinden ayrılmış, çocuğun velayeti, sorumluluğu tek başına kendisinde bir kişi olabilir. E, hani hem yükü var, çektiği valiz, hem taşıdığı bir şey var gerisinde sürüklediği. Hem de bunun haricinde çocuğa da tek başına bakmak zorunda. Onu omuzlarına oturup artık tek eli dolu olduğu için onu omuzlarına oturtup tek eliyle sadece destek verebiliyor. Hem anne hem baba olmak zorunda kalmış bir kişi.
Kadın mı erkek mi bilmiyorum. Cinsiyetin yani e, çocuk omzunda olduğu için ben bu kişiyi arkadan hafif çapraz bir açıyla görüyorum. E, ve e, yüzünü, yüz kısmını göremiyorum. Erkek mi kadın mı onu da bilemeyeceğim. E, yani açıkçası her ikisi de olabilir ama e, zaten hem anne hem baba olmak zorunda kaldığı için burada şey önemli değil. Sadece böyle e, boyu posu çıkmış yani. Kadın, erkek buna dair bir işaret yok. E, ama bu kişi ilerlemekte çok zorlanıyor. Ha, ilerliyor mu? İlerliyor. Yapıyor mu? İkisini de yapıyor, taşıyor. Evet ama e, siz bir de onu onun içine sorun yani. E, çok zorlanıyor. Manevi olarak desteğe çok fazla ihtiyacı var. Kimse bu yakın çevrenizdeki yani en azından takdir edilmeye, en azından e, hani belki çok destek olamıyorsunuz ama bir gün olsun o çocuğunu kucağından alıp taşımak, iki saat olsun alıp parka götürüp oynamak, onun yükünü hafifletmek. Yani burada yapacağınız şeyin ne kadar küçük olduğunun bir önemi yok. Destek destektir. O kişiye manevi olarak destek hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla yükün altında ezilmeye başlamış bu kişi. Ee, yine burada hızlı gidip duvara çarpan biri var. Ee, canlarım benim ya oradaki temayla aynı. Burada insanlar kaçıyor. Burada herkesin yaptığı bir şeye ayak uydurma vardı. Acele etmek, herkese, topluma ayak uydurmak vardı. Ya burada tek başına ama yine e, böyle hızlı gidip bir duvara çarpmak söz konusu. Ama bu siz değilsiniz bana kalırsa burada çıkan. Yakın çevrenizde birisi, iş yerinizden birisi olabilir örneğin. Ee, çok hızlı ilerleyip e, biraz fazla ileri gitmiş olabilir. Hani nasıl olsa ben e, ilerliyorum, önümü açıyorlar, beni destekliyorlar deyip e, gitmesi gerekenden fazla adım atıp bu defa yaptıkları ters tepmiş olabilir. Yani ben şunu bunu yapıyorum, nasılsa bana yetki verdiler deyip e, bu defa fazla kullandığında ya da o yetkiyi kötüye kullandığında, fazla ileriye gittiğinde o yetkiyi tamamen elinden alabilirler. Birisi böyle bir şey yaşayabilir ama bu siz olmayın, dikkat edin. E, ben siz gibi görmüyorum ama yine de aranızda illaki böyle bir durumda olanlar da vardır. E, size bir yetki verildiyse yani vur dendi diye öldürmeyin. Hani böyle bir durum söz konusu burada. Sonra tamamen elinizden alınmasın. Önemli haberler duyacaksınız. E, farklı konularda ses getiren haberler. Yani e, öyle tek bir konuyla ilgili değil. Ne bileyim hem ekonomiyle ilgili, işte hem belki özel hayatınızla ilgili böyle önemli bir e, dedikodu, bir şey, haber, sarsıcı bir şey. Yani ses getiren haberler çevrenizden duyacaksınız. Pek çok konuyla ilgili önemli gelişmeler olmaya başlayacak hayatınızda. E, yani işinizle ilgili değişiklikler olabilir, özel hayatınızda, aile çevrenizde bir takım değişiklikler, e, mühim meseleler olabilir. Bunlar arasında göç, taşınma böyle şeyler de söz konusu olabilir. Yani e, çok yakın işte kuzeniniz e, ne bileyim yurt dışına gitme kararı alır ya da başka bir şehre. Buna benzer böyle önemli yer değişiklikleri de söz konusu olabilir. Bu haberler arasında e, sizin için de geçerli olabilir bu.
Çözümü parçalayan unsurlar var. Bunlar insanlar olarak çıkmış. Yani bir aradayken çözüm üretebilen insanlar dağılıp, yani dağıldıkları için çözümsüz kalan bir mesele var. Tek kalmışsınız. Yanınızda bir kişi daha var ama yetmiyor. Yani aradığın, aradığınız konuda o neye çözüm arıyorsanız o konuyla ilgili diğer insanlara da ihtiyacı var. Yani birileri gittiği için, birileri uzaklaştığı için bu mesele çözümsüz kalmış. Bu ailenizde bir mesele olabilir. Aileden uzaklaşmış, belki evlenip gitmiş, belki taşınmış, belki okula veya askere gitmiş, uzakta bulunan iki kişi söz konusu olabilir. Bu kişilerin uzakta olması burada sizin çözmeye çalıştığınız meseleyi çözümsüz bırakıyor olabilir. Bundan kaynaklı bir bir araya toplama çabası içine gireceksiniz. Yani fiziksel olarak bir araya gelmenizi gerektiren bir şey çünkü. Öyle hani telefonla veya bir şeyle belki olmuyor yani uzaktan. Evet, yerinde çok ağır, yerinden kalkmaz gibi görünen bir şey e, aslında çok hafif e, olduğunu gösterecek. Böyle e, şey gibi yani böyle beton gibi duruyor, duvar gibi duruyor bir şey mesela ama hani yaslanınca böyle dekor olduğunu, onun bir e, kartondan yapılma bir maket olduğunu falan anlarız ya bazen, böyle çok gerçekçidir ama yani e, gerçekten beton gibi betondur yani. E, yaslanırsın. Böyle bir şey var hayatınızda, çok gerçekçi duran, çok ağır duran, çok bulunduğu yerden oynatamam gibi görünen, öyle bir hava veren bir şey devrilecek. Şimdi bu böyle şey de olabilir. Mesela dışarıdan bakıp işte çok sağlam kırk yıllık beraberlik sandığınız şey ufacık bir dışarıdan dokunuşla, ufacık bir mesele yüzünden bakarsın kırk yıllık çiftler ayrılır. Ya da ne bileyim çok köklü, çok sağlam şirket görünür. Batmaz bu ya dersin. Bir gecede iflas bayrağını çekiverir. Böyle bir şey bu. Çok ağır görünüyor, çok sağlam görünüyor. Gerçekten yerinden oynamaz görünüyor, kaya gibi görünüyor ama bir anda devrilebilir. Dikkat edin. Neyse bu güvendiğiniz öyle çok güvenilir görünen, yani görüntüye bakıp aldanmayın kısacası, yani sağlamasını yapın. Bir dokunun bakalım, devriliyor mu, bir sarsılıyor mu, sallanıyor mu, bir deneyin yani. Evet, bir pozisyon açılacak iş yerinizde, yani bir yükselme fırsatı doğacak ama bunu birkaç kişiye talip olacak bu göreve. Ee, hani atıyorum yani müdür istifa eder ya da müdür e, emekli olur. Onun yerine müdür seçilecek biri ama e, ortamda beş kişi varsa bunların üçü o pozisyona talip olacak. Böyle bir e, mesele. Burada bir topuklu ayakkabı var, böyle çizme gibi bakın. E, ama üzerinde o çizmeyi giymeye çalışan birkaç kişi var.
E, dolayısıyla biraz e, çekişmek, biraz yarışmak gerekecek ya da bir seçim yapmak gerekecek. E, böyle bir e, konu. Eğer siz de böyle bir göreve talipseniz e, fark atmanız gerekecek diğerlerine ya da talip olduğunuzda daha önceden hani hızlı davranmayı gerektiren bir durumsa, ki biraz öyle görünüyor. E, hani önce ben e, söyledim, önce ben talip oldum gibi bir e, meseleyle e, or- orayı elde edebilirsiniz diğerlerinden önce. Ama yok eğer sizin seçmeniz, karar vermeniz gereken bir durumsa birkaç alternatifiniz var. İyi düşünün. Kim en çok o çizmenin içini doldurabilir? E, kimin ayağı oraya tam olarak sağlam bir şekilde oturabilir? E, bunun kararını da iyi vermek gerekiyor. Yine e, irili ufaklı haberler böyle etrafınızdan e, biraz böyle hani sosyal ağlarınız güçlü yani bu ara böyle çok haberler alacaksınız. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Siz bunun için bir çaba, ekstra bir şey yapmıyorsunuz yani. Oturduğunuz yerde size haberler geliyor yani. Biri geliyor belki on kişiden havadis getiriyor. O ne yapmış, bu ne yapmış. Durduğunuz yerde duruyorsunuz ama herkesten de haberiniz var yani maşallah böyle bir e, dönem oluyor etrafınızda. Bakın bir sürü dört bir yönden size e, gelmesi gereken haber, bilmeniz gereken her şeyi bir şekilde e, ayağınıza geliyor sizin bilgi. Bunun fırsatını bilin. Hoş hangimizin öyle değil yani internet çağındayız. Her aradığımız gerçekten e, elimizin altında tabiri caizse ama yani burada biraz e, fiziksel olarak da hani aradığınız her şey elinizin altında yani böyle bir e, yerdesiniz. Bunu iyi değerlendirin. Bir düşmanınız e, yani şey yapmış, size düşmanlığı bırakmış artık, şey cepheden geri çekiliyor yani. Savaşı bırakmış, e, gidiyor, uzaklaşıyor. Evet, bu muhtemelen yakın çevrenizde size arkadaş gibi görünen ama aslında böyle içten içe sanki biraz çekemeyen, e, sanki biraz içten içe böyle e, ondan iyi olmanızı istemeyen, bu nedenle ilerlemenize engel olmaya çalışan bir kişiymiş gibi görünüyor. E, ama pes etmiş, bırakmış, e, uzaklaşacak. Evet, dokuz, dokuz güne kadar iki şeyi ya da iki insanı ya da bir şeyi ve bir insanı, yani kısaca iki unsur var. Bunlar insanda olabilir, bir şeyde olabilir, bir durumda olabilir. Bu ikisinin bir araya gelmesiyle bir çözüm elde edeceksiniz. dokuz vakte kadar bu ikisini bir araya getirebilirsiniz. Yani örneğin falancayı görmek istiyorsunuz. İşte izin günleriniz denk gelirse mesela, buna benzer. Yani bu iki şeyi denk düşürdüğünüz anda çözüme ulaşacaksınız bir konuda. Ee, tabii hani burada çözüm derken salt işte örneğin o kişiyle görüşmek değil yani. Onunla görüşmenin size sağlayacağı bir çözüm var. Bir meseleyi, bir problemi çözeceksiniz. Yeter ki bu iki şeyi bir araya getirebilin. Evet canlarım, benim falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.